iki bin on sekiz model Passat B sekiz Comfortline aracın gizli özelliklerini açtık arkadaşlar. Şu an Amerikanları görüyorsunuz. Şöyle. Gayet güzel oldu. Aracımız çalışıyor. Araç çalışırken kumandanın kullanımını da göstereyim size. Şöyle motor sesi duyuyorsunuz. Aracımız çalışırken kilitleme yapabiliyoruz. Açabiliyoruz. Ee, gayet güzel şekilde çalışıyor. Araca binelim abi sana zahmet. Selektörde sis yapalım. Selektör atalım. Selektörde sislerin çakması gayet güzel. iki bin on sekiz model Passat B sekiz Comfortline aracın gizli özelliklerini açtık arkadaşlar. Şöyle kadran selamına başlıyoruz. Kadran selamımızı yaptı. Ee, ek yakıtımızı gösterelim size. Şöyle. Sistem başlıyor. Ayrıca göstergenin orta ekranındaki arka planı değiştirdi gördüğünüz üzere. Ek yakıtı gösterelim sürüş bilgilerinden şöyle. Ek yakıtımız tamam. Ayrıca e, şuradan spor menüyü açtık arkadaşlar. E S C spor menüyü açtık. Işık bölümünden gündüz farlarını açma kapamayı açtık. Ondan sonra geri viteste sağ aşağı inmesini yaptık. Ondan sonra açma kapamada kilitlemede kornayı yaptık. Merkezi kilitleme sesli onay. Diğer açılan özellikleri yaptığımız, yaptığımız uygulamalar sayfamızdan bakabilirsiniz. Sislerle karşılama. Sislerimizle karşıladı bizi. Gayet güzel bir şekilde. Amerikan parklar da yandı. Hayırlısı olsun. Orijinal alarmımız. Aynen aşağı inmesi.